Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir video ve yine ben sizlerleyim. Evet, bu videomuzda birlikte çok beklenen, çok istenen pet manken yapımını anlatmaya çalışacağım sizlere ve gördüğünüz gibi kalıbımız karşımızda. Bu şekilde kalıplarımız var. Gövde kalıbımız, kafa ve gövde bütün birleşik. Ayak kalıplarımız, kuyruk kalıbımız, kulak kalıbımız ve alt kısımda, gövdenin alt kısmına birleşecek olan kalıbımız. Bu şekilde kalıplarımız var. Bu kalıpları birleştirerek kendimize pet manken yapacağız. Hemen kısaca ölçülerden bahsedecek olursak en azından şu üst kalıbımızın ölçüsünü söyleyelim. Alt uzunluk kırk santim, en on altı santim, kafadan göğüse otuz üç santim ve kafa uzunluğu yirmi bir santim, bacak uzunluğumuz on altı santim, kalınlığı yedi altı santim. Yine diğer bacağımız yirmi santim uzunluğunda ve sekiz santim genişliğinde, kuyruk on iki santim uzunluğunda ve dokuz santim eninde, kulak on santim uzunluğunda ve yedi santim eninde. Alt kısma birleşecek olan parçamız otuz altı santim uzunluğunda ve dokuz santimden daralan bir formu var. Evet, kalıplarımız bu şekilde. Tekrar söylüyorum. Gövde ve kafa kalıbımız, ayak kalıbımız, arka ayak, ön ayak, kuyruk, kulak ve alt kısma birleşik olan parçamız. Evet, bu parçalarla kumaşlarımızı kestik. Kumaşlarımızı söyleyeyim. Normalde döşemelik kumaş ya da e, deri kumaş, suni deri kumaşlardan yapabilirsiniz. Kalıplarımızı bahsettik. Hemen malzemelerimizi söyleyelim. Malzemelerimiz nelerdir? Kumaş. Kumaşımız olması gerekiyor. Dediğim gibi deri kumaşlar işte ya da tok kumaşlar kullanabilirsiniz. Ee, onun dışında elyafa ihtiyacımız var. Ee, başka da bir malzemeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Evet. Hemen çok fazla vakit kaybetmeden pet mankenimizin yapım aşamalarına geçelim. Buyurun. Evet, gördüğünüz gibi kumaşlarımızı kestik. Üst, yani ana gövdede şu şekilde bir parlak suni deri bir kumaş kullanacağım. Diğer taraflarda tok Siyah düz döşemelik bir kumaş kullanacağım. Tamamıyla siyah bir manken olacak. Dilediğiniz renklerde de yapabilirsiniz tabi bunu. Öncelikle nereden başlıyoruz? Öncelikle kulak kumaşlarımızı kaldırdık. Kuyruk kumaşımızı kaldırdık. Arka, yani bacaklar ve gövdeyi birleştireceğiz arkadaşlar. O da şöyle. Öncelikle yapmamız gereken şu bacağı ve şu bacağı bu kısımlara birleştirmek. İki parça gövde kumaşımız var. İki parça gövde kumaşımızı aynı şekilde bacakları birleştiriyoruz. Sonrasında şu ortada olacak, alt kısımda olacak olan, yani şu çene altından başlayıp bütünüyle bu gövde alt kısmına dikeceğimiz bu parça üzerinde de yine şu kısımlara bakın. Şuraya ve şuraya yine bir, iki, üç, dört tane ayak dikiyoruz. Aynı şekilde. Yani toplamda dört, dört, sekiz adet ayak kumaşımızı ana gövdeye ve bu ortada olacak parçamıza birleştiriyoruz. Sonrasında buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Bir yere ayrılmayın. Bizimle kalın ve pet mankenimizin yapımını birlikte bitirelim. Söylediğim işlemleri yapıyorum ve buradan devam ediyoruz. Bacakları diktik. Şu şekilde karşılıklı. Yine orta, tam ortada olacak parçamızı da yine aynı şekilde dört bacak diktik. Şimdi bu ortadaki parçamız iki kumaşımızın, yani şu gövde kumaşımız iki ayrı kumaş. Yani şuradan başlayıp tamamıyla bu gövdeyi dolaşıyor ve şurada bacaklar bacakların üzerine geliyor ve aynı şekilde arka bacakta da şu şekilde ve kuyruğun altında bitiyor. İki ana kumaşı ve bacakları birleştiriyor. Bu alt kısımda olan kumaş. Tabi bunu dikerken ne yapıyoruz? Burun altından başlıyoruz. Boyundan devam ediyoruz. Göğüs ve bacakları birleştiriyoruz. Bacakların üst kısmını birleştirmiyoruz çünkü oradan el, elyaf dolduracağız. Sonrasında yani bu diğer parçayı da şöyle göstereyim ben. Gövde parçamızın şu kısmını birleştirmiş oluyoruz. Yani dikmiş oluyoruz. Zaten dikmeyeceğimiz kısım şu aralık. Buradan kumaşımızı, çünkü bütün dikiş işlemleri bittikten sonra şuradan ters çevireceğiz. Ve sonrasında da elyafımızı doldurup burayı kapatacağız. O en son yapacağımız işlem ama dediğim gibi bu burun altından başlayıp direkt boyun, göğüs, bacaklar, tekrar göğüs, ön bacak ve arka bacak arası, sonrasında yine arka bacak ve kuyruk altında bitiyor. Şu kısma kuyruğu dikeceğiz. Kuyruğumuzu bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle ikiye katladık. Şu kısmı değil, şurayı dikeceğiz ve şuraya birleştireceğiz. Bakın, birleştirdiğimiz hiçbir kumaşı şuradan dikmiyoruz ki elyaf geçişi sağlanabilsin. Kuyruk içine de elyaf geçeceği için bacak içlerine, gövde içlerine elyaf dolduracağız. O yüzden oralara kesin, oraları kesinlikle kapatmıyoruz. Alt parçayı ve bacakları da birleştirdikten sonra kafa, kulaklar ve kuyrukla devam edeceğiz. Ve oraları da bitirip sonrasında da tabii diğer işlemleri yapacağız. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz ve söylediğim bu işlemleri yapıp hemen geliyorum. Bir yere ayrılmayın. Mankenimiz bu halde. Bakın. Şurası düz başlayıp burada bu şekilde arada bir kumaşımız var. İkişer ayaklarımız. Yine bu şekilde buradan ayaklarımız birleşiyor ve kuyruk altında bitiyor. Üst kısmı birleştirmedim. Yani şu şurası birleşmedi. Şu kısmı zaten boş bırakacağız. Buradan ters çevireceğiz. Az önce de söylemiştim. Şuraya kuyruğu dikeceğiz. Şuraya kulakları dikeceğiz ve mankenimiz bitmiş olacak. Kulakları hemen anlatayım. Şu şekilde dört parça kumaşımız var. iki iki olmak üzere. Şöyle dikiyoruz. Şurayı boş bırakıyoruz. Şu kısmı dikiyoruz ve ters çeviriyoruz. Her zamanki dikiş tekniğimizde. Çevirdikten sonra şu şekilde geliyor. Bakın dik dik çevirdik. Şimdi üzerinden dikişimizi atacağız. Ve dikişi attıktan sonra bakın düz yüzü şu araya gelecek şekilde koyuyoruz ve buradaki şu açıklığı kulak içindeyken dikiyoruz ve kulağımız kulak iç kısımda kalıyor, içeride.
Aynı şekilde diğer kulağı da buraya koyuyoruz ve aynı şekilde burayı dikiyoruz. Sonrasında burayı bütünüyle dikiyoruz. Kulaklar içerideyken bu şekilde dikiyoruz. Şuraya kadar. Burası yine boş kalacak. Sonrasında buraya geldik. Buraya da kuyruğu, bu şekilde bir kuyruğumuz var. Şu kısmı dikiyoruz. Burayı boş bırakıyoruz. Çünkü elyaf da olacak içine. Şuraya dikiyoruz. Çeviriyoruz. Çevirdikten sonra içeriye koyup bu şekilde buradan dikiyoruz. İsterseniz makineyle, isterseniz elle. Fakat burada dikkat etmeniz gereken şey şurayı dikmemek ki buradan elyaf girişi olabilsin. Yani kuyruğun içine elyaf doldurabilirsiniz. Ve sonrasında şuraya kadar dikip şu kısımdan ters çeviriyoruz. Hemen e, bu dikiş işlemlerini bitiriyorum. Bu söylediğim işlemleri yapıyorum. Sonrasında e, bu açıklıktan elyafımızı doldurup mankenimizi de bitiriyoruz. Aslında e, kolay ama işte bu parçaları, yani bu mankenlerde e, çok farklı mankenler var. Çok farklı mankenler dikiyorum. E, bu mankenlerde genelde kalıplar çok parçalı ve çok parçalı e, kalıpları bir araya getirebilmek birazcık zaman ve e, birazcık da tecrübe istiyor aslında. E, ama zamanla bunlar kolaylaşıyor. Hemen bu dediğim işlemleri yapıyorum. Dikiş işlemlerini bitiriyorum. Sonrasında elyafını dolduruyorum. Ve mankenimizin son haliyle karşınızda oluyoruz. Evet. Mankenimiz hazır. Bitti. Kulaklarımız, vücudumuz, ayaklar, patiler. Bakın bu şekilde oldu. Evet. Üst tarafta parlak e, suni deri bir kumaş kullandım. Altlarda, bu ara, ara tarafta, e, bacaklarda, kulakta ve kuyrukta da e, soft düz bir siyah renk kumaş kullandım. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi mankenimiz hazır. Evet, pet kıyafeti ya da bu şekilde pet aksesuarları, köpek kedi aksesuarları tasarlayıp satan arkadaşlar için e, ve bunları sunmak için güzel bir pet manken. Son olarak neler yaptık onları zaten e, söylemiştim. Şu kısmı ve kulakları diktik. İç kısımda bakın şuralardan dikildi ve bu kısımdan mankenimizi birleştirdik şuraya kadar ve bu kısmı boş bıraktık. Kuyruğu içeride dikmiştik ve bakın kuyruğu da doldurduk.
Bu şekilde sonrasında doldurduktan sonra bu kısmı elimizle diktik. Bu şekilde mankenimiz hazır. Gördüğünüz gibi. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız canlı yayınlarımızdan ve yeni videolarımızdan haberiniz olmuş olur. Yorumlar kısmına yorum bırakabilirsiniz. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve her zaman patili kalın. Bye bye.